Merhaba arkadaşlar. Oyun Atmosferi kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan. Yanımda ise Emin var. Gel buraya hemen. Evet arkadaşlar, Emin var. Bugün ülkeye bir şaka yapacağız. Gerçekten çok güzel bir şaka. Şakamız şu. Şekerli su. Ülke diyeceğiz ki en hızlı su içme yarışması yapacağız diyeceğiz. Sonra taş kağıt makas yapacağız. Ya da yapmayacağız, bilmiyorum. Sonra ülkeye o suyu içireceğiz ve bakalım tepkisi ne olacak. Görüşmek üzere. Hemen onu çağırıyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Oyun Atmosferi kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan.
Ben Ülkü. Ben Emin.
Bugün sizlerle birlikte güzel bir dünya rekoru kırmaya çalışacağız. Bir bardak suyumuz var. Bu bardak suyumuzu içeceğiz. Kaç saniyede içmeye çalışacağız? Onu bulacağız. Hazır mısın Ülkü? Hazır. Başla bakalım. Hadi. Hadi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Şaka yapmıştık. <laughs> Eşek şakası. Nasıl? Şeker attık. Neyse tamam. Bakayım mı tadına?
Emin de baksın. Emin de baksın.
Çok kötü. Ama gerçekten inandı. <laughs> Kötü değil mi tadı? Ne kadar içtin? Çok içtin mi?
Bir yudum.
Ay yani hemen ağzına attın mı?
İçecektim, sonunda tat geldi.
Çok kötü gerçekten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ülkeye bir şaka yaptık. Oyun Atmosferi kanalına abone olmayı unutmayın. Böyle eşek şakaları gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.